Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Merhaba Pepi. Bakalım Pepi ne yapıyormuş? Pepi her zamanki gibi akıllı akıllı müzik aletleriyle oynuyor. Canım Pepi ya. Bu kuşun bağırması beni mahvediyor. Gel Pepi, biraz da gitar çal bize. Bulutlar bile gülümsüyor arkadaşlar. O kadar tatlı ki. Her şey çok güzel, hava çok güzel. Pepi'nin odasının balkonu harika. Gel Pepi, aşağı inelim. Ailen de gitar çaldığını dinlesin. Ay. Abimiz yine burada. Bunları sıkıp nereye sıkabiliyoruz bunları? Yüzüne sıkınca öksürüyor. Aa. Garip hareketler. Bunlar çok kirli arkadaşlar bu arada. Atalım. Abi sen mi kirlettin her yeri? Tuvalette oturuyor ama. Aa, lavabomuz yok mu bizim? Elleri nerede yıkıyorlar bunlar? Burada yıkıyorlar işte. <laughs> Neye gülüyorsun? Fırçalar mısın dişlerini? Fırçala. Güzel oldu değil mi? Parfüm de sıktık abi için. Etraf da pis olmuş. Etrafı da temizleyelim. Abimiz biraz etrafı kirletmiş arkadaşlar. Deterjan da dökelim makineye.
Tamam. Bu ne? Bu. Aa, lavaboları yıkamak için. Temizlik yapmak için bunlar. Abiyi de yıkayalım mı? Al sana abi. Arkadaşlar abi biraz kirliydi, yapacak bir şey yok. Kirliydi, ne yapalım? Pis mi kalsaydı yani? Yıkandı, bakın bunlar da tertemiz çıktılar. Pepi hala bizim şarkımızı çalıyor canım Pepi. Keşke sen de oynasan büyük annesi. Ben oynatıyorum onu arkadaşlar, bakın. Al hapını iç. Geçmiş olsun, iç. Küçük minnoş çok tatlı arkadaşlar. Şurada yatıralım onu, yatsın uyusun. Tamam hadi Pepi bir kat daha aşağıya inelim. Gitarını anneyle babaya da çal hadi. Evin içinde asansör var. Ay Pepi'ye meyve suyu yapmak istedim. Pepi, vitamin çok önemli tatlım. Al iç. Afiyet olsun. Böyle güzel çalmanın sebebi vitamin olabilir. Ay kitabını az daha yakıyorduk dedeciğim ya. Ne çok oldu Alev. Isınmışlardır iyice. Vermeyeceğim, vazgeçtim. Abur cubur iyi değil. Balıklara yem attık. Pepi yeter. Annen yine brokoli yapıyor. Bu kadın da hep brokoli pişiriyor arkadaşlar. Başka bir şey pişirsin. Ne pişirsin? Balık pişirsin. Karides pişirsin. Karides pişmeden yedi. İyi, bu biraz iğrençti. Pepi ya, o pişmeden yenir mi?
Ah. Sucuklu çikolata. Arkadaşlar benim biraz midem bulandı. Sucuklu çikolata yedirdik Pepi'ye. O zaman peynirli elma. <laughs> Peynirli elma. O zaman... Aa, balığı çekemiyoruz. Balık olmuyor. Mantar. Mantarlı brokoli. <laughs> Pepi, bunu içeceksin, üzgünüm. İyi, yedi valla. Kekli patates. Patatesli kek. <laughs> Çok komik. Bu ne? Sosis. Aa, sosisli havuç. Arkadaşlar, bir sürü saçma sapan şey içirdim Pepi'ye. Komik oldu. Karides ve üzüm olsun. Üzümlü karides. Dedeciğim sana vitamin hazırladım. Harika gelecek sana, al. Üzümlü karides. Ya çok komik. Müziklere bakın. En iyisi buymuş, bu kalsın. Hadi Pepi, bir alt kata gidiyoruz şimdi, havuzlu kata. Dur. Bu da oluyor mu? Olmuyormuş. Gevrek. Gevreği de böyle yiyorlar. Çok ilginç. Ay, buralar yine çok pis. Arkadaşlar Pepi'nin babası ve abisi etrafı çok pisletiyorlar. Bize de temizlemek düşüyor. Yerleri süpürdük. Arabayı silelim. Arabanın yakıtı bitmiş. Ve tekerleri patlamış. Önce tekerleri halledelim. Ön teker tamam. Arka teker de tamam. Yakıtını da doldurduk.
Kendi kendine çalışır mı sizce bu araba? Çalışmıyor. Arabayı pembe ve mor arası bir renk yaptım. Mosmor oldu. Eflatun. Keşke koltukları da boyayabilseydik. Eflatun yaptım. Babacım araban artık Eflatun. Güle güle. <laughs> Kırt kırt kırt. Geri geldi. İyi çalışıyor muydu araba? Bence gayet tıkır tıkır çalıştı valla. Çimler yine uzamış arkadaşlar. Köpek ne kadar mutlu.
T.
Ah. İçiyor suyu. Ah yaramaz şey ya. İçiyor. Al, bardakta yok mu? Ne kadar susamış. Bunu da iç. Ne var ne yok hepsini içti. Altına çiş yapma, tamam mı? Arkadaşlar ben bugün Pepi ve ailesiyle çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Al Pepi sana al. <laughs> Gülüyor. Hoşça kalın arkadaşlar.